Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kaptan Kanca'nın bugünkü bölümünde ne yapıyoruz? MT25'te şöyle bir akşam esintisinde hava birazcık böyle serinlemişken dedik ki çıkalım dolanalım. Kanalımızın sıkı takipçileri buraları bilir. RS200 ile az videolar çekmedik burada. Abi neden MT25 aldım da R25 almadım? MT25 almamın yegane sebepleri nelerdir? Şimdi bunlara değineceğim ben bu videoda. Ne gibi sebeplerim var? Birincisi oturuş pozisyonu. Şimdi RS200'de biliyorsunuz böyle hani daha R25'in eski kasasına yakın bir oturuş pozisyonu var ve hani böyle naked vari bir oturuş pozisyonu var ama tabii ki de böyle naked değil, daha şöyle hani bir tık daha şöyle önde konumlanıyorsunuz. Ona rağmen insanı ciddi manada yoruyordu. R25'te daha agresif bir oturuş pozisyonu olduğunu düşünürsek abi, hani bunları düşündüğümüzde insan diyor ki ya zaten hani ben oturuş pozisyonundan ciddi derecede sıkılmış durumdayım. Şimdi ben bu kadar sıkılmışken diyor insan, gidip de racing makine mi alacağım? Acaba naked mı alsam diye düşünüyor. Scrambler falan düşündüm de MT25 böyle naked daha hani canavar bir makine. Farklı bir tarzda ya şimdiye kadar kullandıklarımdan, o yüzden aslında bunu düşündüm de aldım. Ama şimdi konumuz bu değil. Niye R25 almadı? R25'in ilanlarını inceledim. Birkaç böyle baktım. Hatta Bodrum'da bir tane sıfır vardı. 12 taksit falan yapıyorlardı o dönemde. Motoru aldığım dönemde. 0-12 taksit R25 gidip alsam falan diye düşündüm. Sonra bir gün çıktım. Gittik Bodrum'a. Motora baktık. Ya bayideki motorda çizik vardı açıkçası. Hani olabilir, olmayacak diye bir şey yok yani, çizilmiştir. Ben kesinlikle kötülemiyorum. Ama benim içime sinmedi yani hani gidip de o motoru almak. Sonra tekrar alternatif araştırmaya başladım. Dedim ki yani tamam, hani ikinci elde olsa artık alacağım, yapacak bir şey yok. Ben motor alacağım dedim. Bu yola çıktık. Yani parasını marasını hazırlamıştım zaten. Yani tek yapacağımız şey gidip motosikleti alıp gelmekti. İkinci el niye istemiyordum? İkinci elde temiz motosiklet bulabileceğim bulamayacağım konusu böyle biraz muallaktaydı. O sebepten ikinci el motosiklet aslında istemiyordum. İkinci el R25'lerin ya da MT25'lerin genel itibariyle durumu ortada. Hani tekerci altında, işte Apache altında motorlar. Bunlar gençlerin altında ya da hani böyle hor kullanılmış, düzgün kullanılmamış motosikletler çıkabiliyordu abi. Ben hani sanayide orada burada uğraşacak vaktim açıkçası yok yani. Hani zaten motosiklete böyle haftada bir gün binebilirsem biniyorum. Onun dışında R25'lere bakıyorum. Kilometreleri daha yüksek MT25'e göre. Hani aynı fiyatta MT25'e göre daha yüksek kilometrede motorlar satılıyor. Tamam, sıfır alışı fiyatı arasında da hani 20 bin lira bir fark vardı o gün için. Ben çok şey yapmıyorum. Normal diyorum ya hani bu kadar fark, ama insanlar abartmaya başlamıştı ya sıfır parasına R25 satarken MT25'ler sıfır fiyatının daha altındaydı.
Hani bu motorun tutulmadığını gösterir falan diyeceksiniz de öyle bir şey yok yani. MT-25 sonuçta yani. Nasıl tutulmuyor? Piyasada rağbet gören motorlardan birisi. R25, MT-25. 250 cc bandında yani. Hani insanların ulaşabileceği motorlar olunca fiyat bandı olarak. Bakıyorum hani grenajlar çok. Gerçekten çok. Yani ufak tefek çizik bile insanın moralini bozabiliyor böyle. Saçma sapan bir yerde olabiliyor ki RS200'de de vardı biliyorsunuz. RS200'de de böyle Mutlu'nun bir ufak kazası olmuştu biliyorsunuz. Hani ondan sonra o çizikler mizikler vardı. Racing'de düşünce haliyle daha fazla çizik oluyor abi. Yoksa mesela bizim Swart Plan, Kaan Bey'e selam olsun. Swart Plan de hani motoru düşüyor, düşürüyor, yere atıyor. Bildiğin. Evet arkadaşlar, pilim bitmişti. Tam olarak nerede kaldığımı hatırlamıyorum ama böyle bahsedeceğim sizlere. Editte artık kırparım onları. Bir şeyleri iki kere tekrarladıysam kusuruma bakmayın lütfen. Abi şimdi diyorduk ki işte R25 neden almadım? İşte grenajları var. Oturuş pozisyonu kötü. Hani ne bileyim öyle en ufak bir çizikte mizikte bir sürü tantana başını açabiliyor abi. Ki RS200'de de öyle olmuştu işte. RS200'de de, pardon çok özür dilerim. Ağzıma bir şeyler kaçtı. Motovlog çekmek uğruna galiba bilmediğim bir şeyleri yedim. Abi işte RS200'de de dediğim gibi hani Mutlu bir düşmüştü Mutlu. Kenarında çizikleri mizikleri vardı dekoratif kapağında. Koruma takozu da yoktu onda o dönem için. Çizilmişti motosiklet haliyle. Yani kılcal da olsa çizikleri vardı. Çok düşük hızda düştü çünkü hani yani 10 kilometre bile değildi belki hızı. Düştüğü hız. Videosu var zaten. Paylaşırız onu. Öyle kum yığınının, çakıl yığınının içine düşüyor. Ben RS200'de hani böyle bir problem yaşamışım. Şimdi düşünüyorum ya. R25 alacağım abi, kendim düşüreceğim. Olduğu yerde düşecek. Bir şekilde düşecek. İki teker motor sonuçta yani. Hani düşüyor ya illaki. Bir şeyler oluyor ne kadar istemesek de sevmesek de yani. Şimdi bunları düşününce insan diyor ki abi naked alayım. En azından hani şu yandaki grenajlar falan yok. Güzel bir koruma takozu takarım. Bunun üstünde var bir tane ama çok işlevsel olacağını düşünmüyorum onun. Güzel bir koruma takozu takarım. He, keyfime bakarım diye düşünüyorsun. Hani en azından diyorsun ki ben şey yapmam. Yani zarara girmem falan düştüğümde ettiğimde. Yani bunları düşünerekten diyorsun ki naked alayım. Benim alma isteğim arasında birinci sırada oturuş pozisyonu vardı. Ben RS200'ün oturuş pozisyonundan bu kadar rahatsızken R25 almak istemedim. Ben çünkü şey de yapmak istiyorum. Böyle birazcık daha uzun soluklu yollara da çıkmak istiyorum. Tamam, çok uzun soluklu yola çıkmıyorum da. Kanaldaki uzun yol videosunda bile Mutlu kullanıyor motosikleti. 450 kilometre yol yaptı aynı gün. O dayanabiliyor. Bilmiyorum, benim hani direncim o kadar sağlam değil. Aslında scooter'la mukuter'la benim de bir günde 300 kilometre yapmışlığım vardır bu arada. Hani İzmir'in Tire ilçesinden çıkıp Kuşadası'na gelip Kuşadası'nda deli gibi gezip, bu sonrasında işte Selçuk'ta gezip, Aydın tarafına gidip, Didim Güzelçamlı taraflarına gidip gezmişliğimiz vardır. Hem de bunu artçılı olarak yaptım. Şirince'nin rampasına mampasına çıktık. Hem de Çinli bir motosiklette ya, Kuba marka bir tane motosikletle, burada şey yapmak istemiyorum. Herhangi bir reklam anlaşmam yok. Ben o motosikleti 10 sene kullandım abi. Şimdi ben bunda bu kadar zaman yol yapmışım, etmişim, hani yapabilmişim şimdi scooter'la. Ama RS200'ü alıp da hani yapamadım ya. Biraz böyle beni yordu ya, orta mesafeli yollarda bile, 100 kilometrede bile beni yoruyordu RS200. Belki benim belimde ufak bir rahatsızlığım var, hani ona sebep yoruluyordum. Neyse işte R25'e bu slider'ları mlider'ları var böyle güzel aslında, hani böyle çok ya ne yapıyorsun aga sen, ne yapıyorsun ya? Adamı öldüreceğim mi ya, o kadar dibinden dibinden gidiyor. Bir fren yapsa ne yapacaksın ha? Ya zaten adam gidiyor 80'le 90'la yani. Şimdi hani insan bunları düşününce abi diyor ki maliyetim daha yüksek olacak herhangi bir kaza durumunda. Hani grenaj işçiliği vesaire yüksek. İşçiliğim yüksek olacak. Yağ değişim ücreti bence yüksektir. Ya da en azından daha uzun sürecek. Hani bunda her şey açıkta sonuçta. Ya bakım maliyetleri yüksek olacak ya da bakım zamanı beni üzecek. Bunları düşününce dedim ki bir acaba mt25 alsam mı denesem mi? O arada da bir tane eski kasa mt25 denk geldi. Abi dedim bir versene ben şu motorla bir turlayayım. Aldım motorla bir turladım. Dedim ki bu arada 2023 R25 var arkadaşımda, onu da kullanmıştım. Birkaç kez kullandım yani. 2023 model R25'in gidişini midişini çok seviyordum aslında. Ama o hani oturuş pozisyonu dediğim gibi beni üzecek diye düşünmüştüm. İşte eski kasa MT25'i de kullanınca orada çok rahat geldi yani. Hani aynı gücü alıyorsun. Top speed'de tabii ki de farklılıklar var. Ama o kalkışı, gidişi, duruşu falan hani bunlar da daha iyi gibi geldi bana. O sebepten dedim ki ben bu sefer mt25 alayım. R25'i boş ver. Racing motordan bir vazgeçeyim. Hem bir tarzımı belirlemiş olurum. Bir bakarım yani. Hani belimdeki zaten hastalığımdan ötürü de ben şey yapamıyorum yani. Hani bu Racing'i kullanamayacağım gibi düşündüm. Bir dedim MT25'i deneyeyim. Bir Naked dünyasına küçük bir adım atayım. Bakalım Naked dünyası benim için ideal miymiş değil miymiş bir bakayım dedim. Sonra 0 MT25 arayışına girdim. Hani bayilerde kalan eden vardır. Şöyle güzel bir şey bulabilirim diye baktım ettim, yok.
Hani sıfır fiyatı neyse alacağım yani. Hani üzerine aksesuar maksesuar satıyorlar genelde. Ama neyse alacağım. Bunları düşündüm. Baktım yok yani, bulamadım. Yani bütün Ege bölgesine falan bakmışımdır bu arada. Balıkesir'e kadar baktım diyeyim. Balıkesir buradan da Ankara'ya kadar. Tabii Ankara'da o dönem bayi yoktu yani. Ben bu aralardan alacağım. Bir tane Antalya'da motor vardı. Antalya'ya gidip almaya da ben yok yani, sıcak bakamadım. Uzak çünkü yol yani. Hani sıfır motor alacağım. Çıkacağım geleceğim. Yol, rodaj yolda bitecek. Abi sıkıntı. Hadi böyle 200 kilometre olsa, 300 kilometre olsa bir günümü ayırayım derim. Dinlene dinlene gelirim yani. Bir saat sürer. Yavaş yavaş. Sonra bir saat dinlenirim. Bir şekilde getiririm motoru. Ama Antalya'ya yemedi abi. Sonra dedim ki İzmir'den bakayım abi. Sonuçta bulunduğum yer burası. Giderim. İşte bayide ekspertizini yaptırırım. Ya da tanıdığım ustalar var. Gider motoru gösteririm. Burada bir uygun bir şeyler alayım dedim. Düşük kilometrede motorlara bakmaya başladım. Bu motosiklette böyle kendi işinde gücünde, kendi işini yeni kurmuş bir arkadaşla denk geldi. Hani o şey alacakmış. Fiorino gibi bir araba alacakmış. O yani nakliye işi yapıyor. Yani şöyle söyleyeyim, suculuk yapıyor aslında, nakliye işi değil. Bir tane scooterları varmış, bir tane normal arabaları varmış. İki arkadaş mı artık, kardeş mi, akraba mı neyse yapıyorlar. Hani yeterli olmuyor. Artık dedi şey yapacağım. Hani ben de böyle bir ticari araba alacağım. İşimi görecek bir araba alacağım. Onunla devam edeceğim. Düşüncem o dedi motoru satarken. Motorun ekspertizini yaptık. Ve sonra dedik ki hani bu motor alınır. Dürüst de bir çocuğa benziyor. Valla bir şey çıkarsa dedi, ha benim yerim belli, adresim belli yani. Gelirsin yüzümüze dedi, tükürürsün dedi. Güveni de verdi. Velhasıl kelam biz motosikleti öyle aldık. Ha normalde MT-25'in R25'in ikinci elinden yana asla değilim. Ama böyle düzgün temiz bulabiliyorsanız işte şansınıza o zaman olur abi. O zaman değerlendirebilirsiniz. Bunu bu arada beni görmüyor yani, buralardan gitmek hiç doğru değil. Biraz mesafemi açayım. Beni üzen ilk şey rüzgar yemek oldu. Naked motorda rüzgar yemek uzun yolda gerçekten kötüymüş. Hani şu camın yokluğunu aradım. RS200'deki camı bir tık böyle spor cam takmıştım. Tam benim boyuma uygundu. Hiç rüzgar yemeden gerçekten seyahat edebiliyormuşum. Hani rüzgar beni rahatsız etmeden seyahat edebiliyormuşum. Onu anlamış oldum. Dedim ki Yok yani hani bu böyle olmazmış Naked'da da. Buna bir cam takayım. Sonra camlara baktım. Cam takanlara baktım. Motorun tipi bozuluyor gerçekten. Benim böyle böyle bir kullanayım. Bir bakayım Naked'a. Hani scooter'dan alışkınım zaten rüzgar yemeye. Tam scooter'da bu kadar yemiyorum da. Sonuçta alışkınım yani. Hani scooter'da da ben önüne cam takmayı falan çok sevmem bu arada. Yani babam özellikle kışın mışın cam takar. Babam kullanır yani. Hani camlı kullanır. Onun dışında oturuş pozisyonu gerçekten beni rahat ettirdi. Ön koltukta birazcık gariplik olsa da şöyle depoyu düzgün sardığında abi koltuk falan yani selemele rahat yani. O yüzden çok büyük problem yaşayacağımı düşünmüyorum ben bu motosiklette ama yani ilerleyen süreç ne gösterecek onu bilmiyorum. İşte ben tamamen böyle konfor, parça maliyeti, yürütme maliyeti, hani bir tarz değişikliği, denemek için yani. Ya sonuçta abi dünyaya bir kere geliyoruz. Bütün hepsinin tadına bakmak lazım. RS200'de bir ufak racing, tam racing olmasa da bir tadına baktık. Şimdi MT25'te gazlıyoruz. Belki bundan sonra R7'ye geçeriz. Belki CBR 650'ye geçeriz. Hiç belli olmaz. CBR 650'yi değil, 650'yi bu arada gerçekten böyle düşlerimi süsleyen bir motosiklet. O 4 silindir sesi. Sadece onda ara gaz verebilirim yani. Hani böyle motoru çalıştırıp yanında sadece sesini dinleyebilirim. O kadar çok seviyorum. R6 olmaz muhtemelen. Çünkü R6 daha agresif bir motor CBR'a göre. Ben o kadar agresif bir oturuş pozisyonu istemiyorum. Bak gerçi R7 de öyle de. Bilmiyorum ya, bir bakarız. Ama şu an naked motosikletten ben rüzgar dışında memnunum. Rüzgarda öyle kısa mesafelerde falan bu seyahatlerde değil. Yani 120'den 130'dan sonra rahatsız ediyor ki. Zaten onu da her yerde çıkamıyorsunuz. O yüzden çok sorun edecek bir şey yok. Sadece böyle motovlog çekiyorsanız işte o üzebilir. Rüzgar sesi alıyor çünkü. Öyle bu konuyla ilgili de bahsedeceklerim aslında bunlar abi. mt25 mi R25 mi diyorsanız. Önce işte grenajlı motosiklet mi istiyorsunuz yoksa böyle çıplak bir motosiklet mi istiyorsunuz? Hani naked bir motosiklet mi istiyorsunuz? Buna karar verin. Buna karar verirken de tabii ki de göz önünde bulunduracağınız şeyler arasında konfor var. Yol tutuşu var. Yani yol tutuşu bu arada şeydir yani. R25'in aerodinamisi bundan daha iyi olduğu için kesinlikle R25'in yol tutuşu bundan kat kat iyidir. Bunu hemen söyleyeyim yani. Bunda bazen böyle arkadan önden açılmalar maçılmalar olabiliyor mu? Motor biraz hafif gelip kalabiliyor R25'e göre. Tüm bunlar dışında böyle çok da söyleyeceğim bir şey yok aslında.
Bunların kararını verecek olan sizsiniz. İşte yürütme maliyetinize bakarsınız, cebinizdeki paraya bakarsınız, kendi tecrübenize bakarsınız. Tecrübe de önemli burada. Hani daha önce racing motor sürmediyseniz, daha düşük cc bir racing motoru kullanmadıysanız R25 de tehlike yaratabilir. Hani bunları göz önünde bulunduraraktan tarzınızı seçerseniz sizin için daha iyi olur diyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın.